Evet, evet, çiftçilerden yanımızda iki kişi var. Taner ve Aslan. İlk maç, ilk galibiyet. dört birlik net bir skor. Bunların bazında ikinci yarıdaki o geriye çekiliş herhalde şeyden dolayıydı. Artık maçı da biraz rolantiye aldınız. Korumak da istediniz skorunuzu. Taner'le başlayalım, Aslan'la devam edelim. Neler düşünüyorsunuz?
Evet. İlk yarı üç bir olduğunda çok rahatladık. Fazla rahatlık iyi değildi diyorlar. Doğru diyorlar. <laughs> Güzel maçtı. Centilmen bir maçtı. Arkadaşlara başarılar diyorum bir dahaki maçlara.
Aslan, sen neler düşünüyorsun? Senden birkaç.
Ee, Ben öncelikle e, hakemi bu organizasyonda teşekkür ediyorum ve rakibimizle beraber centilmence bir maç geçti. En önemlisi buydu zaten. Herhangi bir sakatlık olmadı. Maça gelince e, rakibi tarttık ilk on dakika. Sonra e, skor avantajını ele geçirince ikinci yarı biraz oyunu rolanti almayı düşündük. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. E, böyle maç gitti.
Taner, sana şeyi soralım. Sabahattin'le bir pozisyonda anlaşamadınız.
Anlaşma değil.
Ne oldu orada, biz tam göremedik.
Oy, e, oyuncu değişikliği olacaktı. E, top çıkmamıştı. Sabahattin elindeydi top. Ben topu bırak dedim. O topu da oyuncu değişikliği derken orada bir tartışma oldu. Ufak bir şey bir şey değil yani.
Rakip de onun ana, ana atıfta bulundu. Biz sizi ayırmaya geliyorduk falan filan.
Yok öyle bir şey yok.
Bir, bir sorun yok yani.
<laughs> Sıkıntımız yok.
Sabahattin'le aranız iyi. Ee, geçen senelerde siz tecrübeli bir takımsınız artık. Artık biraz daha üstün bir başarı hedefliyorsunuz. Bu sene ne yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl ilerleyecek durum?
Hedefimiz final.
Hedef tahtada yazıyor. İzmir.
Hedef tahtada yazıyor İzmir.
Hedef final. Finale kadar gitmeyi düşünüyoruz.
İlk önce gruptan çıkmak.
Her sene Business Cup'ı gördünüz.
Hedef.
Bu sene var mı gördüğünüz gözüne çarpan bir değişiklik? Takımlarda, durumlarda.
Tabii organize olarak çok iyiler. Zaten maçlarda da belli. Skor kısıklığı çok az. İyi takımlar.
Şu ana kadar gözünüze çarpan bir takım var mı?
Bize göre yok. Bizim rakibimiz biziz. O kadar. <laughs>
Diyorsunuz. Bize sizi te- teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.